Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Shiba Inu, S H I B, haftayı kayıpla kapatacak şekilde bir görünüm oluşturuyor. Bununla birlikte Dogecoin'de taban destek seviyesine sert bir şekilde çarpıyor. F X Street analistlerinden Philip ellinci her iki meme coin için de bu hafta kritik olacak seviyelerini paylaşıyor. S H I B fiyatı yüzde yirmilik düşüşle karşı karşıya. Shiba Inu, S H I B, elli beş günlük S M A çizgisini kırmaya çalıştıktan sonra aşağı yönde ivme kazandı. Boğalar girişimlerinin başarısız olduğunu gördü ve tuzağa yakandılar. Bu fiyat hareketleri boğaları aşağı doğru sıkıştırdı ve kayıplarını azaltmalarını sağlamaya çalıştı. Ancak diğer bazı kripto para birimlerinde görüldüğü gibi ayılar da bu bölgede güçsüzdü. Analist Philip ellinci, S H I B fiyatının Temmuz ayında sıfır nokta sıfır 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 dokuz sekiz dört doların altına düşebileceğini söylüyor. S H I B muhtemelen pazar gecesi S bir destek seviyesi civarında sıfır nokta sıfır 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 sekiz sıfır sıfır dolardan kapanabilir. Temmuz ayı pivotları birbirine çok yakınken, destek ve dirençler fiyat hareketine bir kırılma için ivme kazandırıyor. Olumsuz tarafı, bu yine de sıfır virgül sıfır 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 beş yüz yedi dolara düşüş anlamına geliyor. Bununla birlikte, elli beş günlük S M A'nın üzerinde haftalık bir kapanış büyük bir oyun değiştirici görevi görecek. Hatta düşüş trendinin sonunun başlangıcına işaret ediyor. Yukarıda bahsettiğimiz gibi, daha sıkı pivot seviyeleriyle birlikte, yaz mevsimi her zaman daha düşük likidite ve buna bağlı olarak daha önemli fiyat hareketleri ile birlikte geldiğinden, yukarı yönlü bir kırılma kolayca sıfır nokta sıfır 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 bir yedi sıfır sekiz doları hedefliyor. Diğer yandan Dogecoin, bir düşüş sınırına sert bir şekilde çarpıyor ve düşüyor. D O G E fiyatı başka bir yüzde kırk düzeltmeyle karşı karşıya. Dogecoin, uzun zamandır Bitcoin'in yanında Elon Musk'ın favori kripto para birimlerinden biri olmuştur. Ancak son birkaç haftadır Musk, kripto para birimleriyle ilgili her konuda tamamen sessiz kaldı. Dolayısıyla D O G E fiyatı, Musk'ın sağladığı patlayıcı fiyat hareketlerinden yoksun. Ayrıca sessiz kaldığı sürece daha fazla çöküş riskiyle karşı karşıya. Analist Philip, geçen haftanın en düşük seviyesi olan beş yüz seksen sekiz sent civarında bir kırılma bekliyor. Fiyatın bu bölgeden, sıfır nokta sıfır dört sıfır dokuz dolarlık tarihi temel seviyenin hemen üzerine sıfır sıfır beş sıfır dolara düşme riski var. S H I B haftaya bu seviyeler görülebilir. Diğer yandan, boğalar zaten elli beş günlük S M A sınırını zorluyor. Bu nedenle, bir sonraki girişim düşüş trendinin omurgasını kırmak için doğru uygun. Bunu yapabilmek için, boğaların fiyat hareketinin geçen haftanın en düşük seviyesinin altına düşmesini önlemesi gerekecek. Bununla, momentumu şimdilik koruyabilirler. Boğalar, sıfır virgül sıfır on dolara doğru bir yükseliş kırılımı gerçekleştirmek için bu eğilim üzerinde daha fazla inşa duruyor.
Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.